Nasıl? Keyifler yerinde değil mi değerli izleyiciler? Çok eğleniyorsunuz biliyorum çünkü arda arda güzel klipler ve Türkiye'nin bir numaralı top on listesinde sizlerle buluşuyor. sekizinci sıraya baksak iyi olacak. sekizinci sırada bir anne artık o, Ebru Gündeş var. Seni istiyorum diyor ve listeye yeni girmiş. Evet, yeni konuğumuz Ebru Gündeş. Hem kendi doğum günü hem kızının doğum günü birlikte kutlayacakmış. Böyle de bir şey planlamış, parti planlamış, hem de Çırağan Sarayı'nda kutlayacakmış sevgili izleyiciler. Yani paradan kaçınmıyor açıkçası. Ebru Gündeş'in Seni İstiyorum'un sözü Aysel Gürel'e ait. Ee, Sezen Aksu ile birlikte yazmış Aysel Gürel. Müzik Onno Tunç'a ait. Sevdiğimiz bir şarkı tabii ki de. Düzenleme Ozan Doğulu'nun ve Emre Grafson müzikten çıkıyor. Seni İstiyorum. Sevgili izleyiciler, Sezen Aksu ve Aysel Gürel ortak çalışması ve Onno Tunç bestesiyle Seni İstiyorum. Muazzam bir sesle Ebru Gündeş de geldi. Gerçekten izlemeye dinlemeye doyamadık, öyle değil mi? Şimdi gene çok güzel bir ses. Böyle bıcır bıcır bir adam var. Kasma diyecek. Yalın listemize yeni girdi. Yalın kasması. Kasma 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 öyle. Söz müzik Hüseyin Yalın'a ait. Avrupa müzikten çıkıyor ve şöyle enerjik bir şekilde kasma diyelim mi? Kasma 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 böyle. Yedinci sıradan altıncı sıraya geçiyoruz. Yalın'la kasmayla coştuk. Şimdi Sertab Erener var. Gene listeye yeni giren bir isim. Dim dim diyormuş. Aa, söz Can Temiz, müzik Sertab Erener. Artık kendi de beste yapıyor. Malum Demir Demirkan'ın sevgilisi olduğu için besteye de biraz başlamış olması normal açıkçası. Doğan müzikten çıkıyor sevgili izleyiciler Sertab Erener'in Dim Dim'i. Kasmadan sonra bakalım Dim Dim nasıl gelecek bize. Nasıl eğleniyor muyuz? Birbirinden güzel klipler, şahane seslerle karşınızdayız. Top on listesi tüm hızıyla devam ediyor sevgili izleyiciler. Gene bir yakışıklı var sırada, Murat Dalkılıç. Çok da güzel bir şarkı, Bir Güzellik Yap. Yaz boyunca dinledik ama artık sonbahar. Sonbaharda da yeni albümler, yeni şarkılar, liste dop dolu. Maalesef ikideymiş Murat Dalkılıç, Bir Güzellik Yap'la beşe düşmüş, üç sıra gerilemiş. Olur öyle şeyler ya. Yazın çok dinledik ya, haliyle sonbaharda biraz böyle revaçtan düştü. Söz müzik Gülşen'e ait. Murat Dalkılıç'ın sesiyle Kaya Müzik'ten çıkıyor. Murat Dalkılıç bir güzellik yap diyor. Sevgili izleyiciler, ben çok eğleniyorum. Hepsi hepsi sanki benim için listeye konmuş gibi. Çünkü benim sevdiğim şarkılar. Yani bu kadar arasam bir araya getiremezdik açıkçası. O yüzden de şimdi gene sevdiğim bir şarkıcının bir şarkısı Gökhan Türkmen. Aa, çok da romantiktir kendisi. Bitmesin diyor. Yükselme var, yükselme, listede düşüşler vardı, yeni girişler vardı. İlk defa dördüncü sırada bir yükselmeden bahsedeceğiz. Ondan dörde yükselmiş, altı sıra yükselmiş. Söz Ayşe Bilsev Arar'a ait, Ezgi Ceren Gemici ile birlikte yazmışlar Bitmesini. Müzik Ayşe Bilsen'e ait. Aranjör Caner Anar. Üç yapım müzikten çıkıyor. O Gökhan Türkmen'in o buğulu romantik sesiyle bitmesin. E bitmesin tabii ya.
Bu Gökhan Türkmen'in romantik sesi beni bitiriyor. İnsan aşık olunca, bir de Gökhan Türkmen dinleyince, bir de ayrılık aşamasındaysa bitmesin insanın içini yakıp geçiyor sevgili izleyiciler. Ama biz neşemizi bulacağız. Son üçteyiz. Geri sayım başladı. Üçte biraz neşelenelim istiyorum. Serdar Ortaç var çünkü. Hareket biraz hareket. Üzecek adam çok diyor. Üzecek adam çok. Dörtteydi. Üçe yükseldi, bir sıra yükseldi. Söz Serdar Ortaç. Müzik İranlı Şair İşnal. İranlı olduğunu düşünüyorum. Düzenleme Suat Aydoğan'a ait. Emre Grafson müzikten çıkıyor. Üzecek adam çok. İyi ki varsın Serdar Ortaç. Sağ olasın. Bizleri eğlendirdin. Kupur kupur bir şarkıydı. Üzecek adam çok. Hepimiz ayaktaydık. Ben de burada stüdyoda ayaktaydım. Kurtlarımı döktüm. Şimdi geri sayım için çok az kaldı. iki numara ve iki numarada bir megastar. Türkiye'nin medarı iftiharı bir numarası ve gene aranjörler listesinde ilk sıralarda yer alan Ozan Çolakoğlu çalışması Tarkan ve Ozan Çolakoğlu işbirliğiyle Tarkan feat Ozan Çolakoğlu. Aşk gitti bizden. Ne güzel yazmış Tarkan ya. Söz müzik Tarkan'a ait. Aşk gitti bizden. Birden ikiye düşmüş. Olsun ama çok güzel bir şarkıydı. Gerçekten yaz aylarına damgasını vurdu. Doğan Müzik'ten çıktı. Tarkan feat Ozan Çolakoğlu. Aşk gitti bizden. Ve muhteşem ikiliyi dinledik. Tarkan ve Ozan Çolakoğlu çalışması Aşk Gitti Bizden. Aşk gitmesin sizden ne olur sevgili izleyiciler. Aşksız yaşanmaz. Şimdi bir numarada bir prenses var. Biraz kiloluydu, kilo verdi, prenses oldu. Bazıları hala eleştiriyor. Kız ne yapsa yaranamıyor. Kilolu olsa obez diyorlar. Zayıflasa sivrisinek diyorlar. Oysa ki bence çok güzel olmuş. Tek yanlışı saçı çok sarışın olduğu için çok sarı ona biraz yakışmamış gibi. Yani sanki biraz yaşlı göstermiş. Kimden bahsettiğimi anladınız. Hadiseden bahsediyorum. Fıstık gibi oldu Hadise. Biz buradayız diyor. Üçüncü sıradan bire yükseliyor. Fırlıyor adeta. Söz müzik Deniz Erten'e ait. Kaya Müzik'ten çıkıyor. Hadise biz buradayız diyor. Sevgili Genç T V izleyicileri, müzik, aktivite ve gençliğin tek adresindeydiniz biliyorsunuz. Top on listesi de çok güzel ve keyifli geçti. Maalesef sonuna geldik. Yeni girenler oldu, düşenler, inenler, çıkanlar ve tabii yerini sabit tutanlar. Ama çok güzel bir listeydi açıkçası. Müzik ruhun gıdası. Genç T V'de müziğin adresi. Şimdi geri sayım yapalım isterseniz hatırlamak açısından. on numarada Mustafa Sandal vardı. Ego ile biliyorsunuz on numaradaydı ama yediden on numaraya düşmüştü. dokuzda Sinan Akçıl vardı. Hoppalayla. dokuzdaydı. Sabit kaldı. dokuzda olmaya devam ediyor. sekiz numarada Ebru Gündeş listeye yeni giren bir isimdi. Seni istiyorum demişti.
yedi numarada gene yeni giren bir isim vardı. Yalın Kasma demişti. Çok keyifliydi gerçekten. altı numarada sevilen bir ses. Gene çok güçlü bir ses Sertab Erener. O da listeye yeni girdi. Dim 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 şarkısının adı. beş numarada Murat Dalkılıç. O listemizde vardı zaten. Maalesef ki ikiden beşe düşmüştü. O da bir güzellik yap dedi. Çok eğlenmiştik onun şarkısında da. Dördüncü sırada Gökhan Türkmen vardı. O işte yükselişteydi. Nereden mi nereye? Ta ondan dörde yükseldi. Gökhan Türkmen bitmesin dedi. Ve son, artık sonlara doğru geldikçe sevgili izleyiciler heyecan doruktaydı biliyorsunuz. Üçten itibaren söylüyoruz. Serdar Ortaç vardı. Üzecek adam çok. Üçteydi. O da dörtten üçe yükseldi. Bir sıra yükseldi ama olsun. Biz Serdar Ortaç'ı çok seviyoruz zaten. İki numarada bir dev, hatta iki dev vardı. Tarkan ve Ozan Çolakoğlu ikilisi. Aşk gitti bizden. O ikiden bire düştü. Olur öyle şeyler. Bir basamak düşmeden bir şey olmaz. Ve bir numarada üçten bire yükselen Prenses Hadise vardı. Hadise biz buradayız dedi. Gerçekten burada olduğunu ispatladı. Çok güzel bir listeydi. Bir numara Hadise, iki numara Tarkan ve üç numara Serdar Ortaç gerilesini de saydım sevgili izleyiciler. Ona kadar listemiz dop dolu, enerjik ve heyecanlıydı. Eminim çok keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Bir dahaki Top on listesinde görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıcakla kalın ama müziksiz asla yaşamayın.